Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bazı yetkililerin bir görüşmesi sızdırıldı. Siz de takip ettiniz gördüğüm kadarıyla bu hususla alakalı, bu görüşmeyle alakalı ben sizlerin fikirlerini merak ederim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunun yansıması nasıl olur ve bu görüşmeyi nasıl görüyorsunuz?
Evet, aslında yani o görüşmeye katılan aktörleri dikkate aldığımızda kamuoyunda bir süreden beri Ekrem Bey'le birlikte hareket ettiklerine ilişkin bir bilgi sahibiyiz. Bu anlamda isimler örneğinde pek fazla sürpriz yok. Belki bir iki isim haricinde. Şimdi aslında bu tür toplantıların yapılmasını hangi boyuttan ele alacağız? Yani parti içi demokrasi mi, parti içi disiplin boyutundan mı ele alacağız ve Türkiye'deki siyasi partilerin kendi iç yapıları içindeki demokratik süreçler açısından mı bakacağız meseleye? Şimdi yani parti içi disiplin açısından bakıldığında bizdeki mevcut pratikler özellikle seçim sonrasında genel başkanlık değişimi tartışmaları da olduğu için parti içi disiplin açısından sorunlu olarak algılanabilir. Diğer taraftan parti içi süreçlerin demokratikliği açısından bakıldığında mevcut yönetime muhalif olsun olmasın bu tür toplantıların yapılması parti içinde genel başkanlık ve yönetim değişikliğini de kapsayacak şekilde olsa dahi parti içi demokrasi açısından bence sorun yok. Burada benim izleyebildiğim kadarıyla özellikle bu toplantı üzerinden bir Sayın İmamoğlu ve ekibini yıpratmaya yönelik bir girişim. Bu küçük anlamlı girişim ama asıl büyük anlamlı girişim Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmaya yönelik bir girişim. Tabii doğal olarak kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine karşı bir başkaldırı olarak algılandı bu toplantı. Şimdi bu taraflar arasında sertleşmeye yol açabilir doğaldır ki ama demokratik bir parti içi işleyiş açısından bakıldığında parti üst yönetiminin bence bu aktörlerle diyalog içinde olup meseleyi birlikte değerlendirmeleri özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliği açısından daha uygun. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunu gerçekleştirecek ölçüde sağduyu özellikle şu dönemde kalmış mıdır? Meseleye elitler çok duygusal baktığı için böyle bir sağduyuyu da görmüyorum. Dolayısıyla keskin bir ayrışma yaşanabilir. Parti içinde elitler düzeyinde bir bölünme yaşanabilir ve bu nereye evrilir bunu da izleyip göreceğiz tabii ki.